Merhaba arkadaşlar, ben Billur Türkoğlu Phelps. Tutkal hamuruyla yaptığım çalışmalardan örnekler vermeye devam ediyorum ve bugün size göstereceklerim de daha önce zaten yaptıklarımdan ama çok şirine oldular. Yine paylaşmak istedim. Bu gördüğünüz gibi dragonfly. Genelde bu hayvancık böyle gelir başının üstüne dikilerek durur. Görmüşsünüzdür. İsterse bu böyle de durabilir. Tutkal hamuruyla yapıldı. Ayakları ve antenleri soba teli. Unutmadan ortasındaki de şiş çubuğu. Tabii ben bunu kısaltarak yapmışım. Bu boyda dahi yapmanız mümkün. Çok şirin oluyorlar. Çok seviyorum ve sık sık bunlardan yapıyorum. Hediye de ediyorum. Kendi objelerimde de kullanıyorum. Bakın böyle minik minik kelebekler de yaptım. Bu kelebeklerin gövdesinde diş çubuğu kullandım. Kürdan kullandım. Bakın. Evet, bunları yaptığım objelerde yine sağa sola ilave ederek dekoratif amaçlı kullanıyorum ama daha çok çeşitli amaçlarla da kullanılabilir. Balıklarım var. Balıklarım var biliyorsunuz. Bunları da deniz kenarından topladığım taşlarla böyle pürüzsüz dalgaların zımparaladığı taşlarla yapıyorum. Görüyorsunuz alelade bir taş böyle balık oluyor. İsterse böyle durabilir, isterse yüzgeçlerinin üzerinde durabilir. Bakın bu da öyle. İster kuyruğunun üzerinde, ister yüzgecinin üzerinde durabilir. Bu bayağı irice bir taştan yapıldı ve ağzında da ayrıca bir balık yakalamış. Dikkat ederseniz bu kendinden küçük bir balığı hemen bulmuş, yutmuş kerata. Böyle birçok balığım var. Bakın bu da hem böyle durabilir, hem böyle durabilir. Kuşlarımız var. Bakın bu kaz. Kaz. Bunların gene durdukları yer ne diyorduk ona? Soba teli. Soba teli var. Altında şu kısmında tutkal hamuruyla stand yaptım onlara. Biraz yakına getireyim. Bakın.
Bunları da böyle dekoratif amaçlı kullanabilirsiniz. Bir de martılarımız var. Bunları size gösteriyorum arkadaşlar. Ben hiçbir kazancım yok bunları size göstermekle. Bir şey elde etmiyorum. Sadece siz eğer hoşnut kalıyor, örnek alıyor, yapıyorsanız beni mutlu eden kısmı bu oluyor. Evde kaliteli zaman geçirmek için, güzel uğraş edinmek için bir fırsattır. Üstelik kendi tutkal hamurunuzu kendiniz yaparsınız, masrafınızı azaltırsınız. Daha ne olsun? Bir başka örnekte yeniden buluşmak üzere. Hepinize sevgiler. Hoşça kalın.